Trebenna Antik Kenti, Antalya ilinin Akseki ilçesi sınırlarında yer alan ve Pisidya bölgesine ait bir antik kenttir. Bu antik kent, günümüzde çok fazla tanınmasa da, Pisidya'nın en önemli yerleşimlerinden biri olarak tarihsel anlam taşır. Trebenna, özellikle Helenistik ve Roma dönemlerine ait kalıntılarıyla dikkat çeker. Trebenna'nın tarihi, Helenistik döneme kadar uzanmakta olup, Roma döneminde önemli bir yerleşim haline gelmiştir. Kent, Pisidya bölgesindeki diğer şehirlerle birlikte, Helenistik dönemde Helen kültürü ve etkileriyle birleşmiş, daha sonra Roma İmparatorluğu'nun etkisi altına girmiştir. Trebenna'nın tam olarak kuruluş tarihi kesin olmamakla birlikte, M.Ö. 3. yüzyıldan itibaren önemli bir yerleşim olduğu düşünülmektedir. Kentin, özellikle Roma döneminde geliştiği ve burada birçok kamu yapısının inşa edildiği bilinmektedir. Trebenna Antik Kenti'ndeki yapılar ve kalıntılar. Trebenna, fazla keşfedilmemiş bir antik kent olsa da, arkeolojik kazılarla gün yüzüne çıkarılan kalıntılar, kent hakkında önemli bilgiler sunmaktadır. Şu ana kadar bulunan bazı yapılar ve kalıntılar şunlardır. Tiyatro, kentin önemli yapılarından biri olan antik tiyatro, Helenistik dönemin etkilerini taşıyan yapılar arasında yer alır. Sahne yapıları, oturma alanları ve tiyatronun inşa tarzı, dönemin sanatsal ve kültürel hayatını anlamak için önemlidir. Tapınaklar, Trebenna'da dini yapılar bulunmuş olup, bu yapılar genellikle Roma dönemi tapınaklarıdır. Zeus'a adanmış tapınaklar ve Roma tanrılarına adanmış tapınaklar kentin dini yaşamının izlerini yansıtır. Agora, Trebenna'da ticaretin ve sosyal yaşamın merkezi olan bir agoraya rastlanmıştır. Pazar yerleri, çarşılar ve toplumsal alanlar, antik kentteki günlük yaşamın izlerini gösterir. Su yapıları, kentin su ihtiyacını karşılamak için inşa edilmiş olan su kemerleri ve su yolları da bulunmuş, bu yapılar antik dönemdeki mühendislik başarısını gözler önüne serer. Mezarlar ve lahitler, Trebenna'da antik mezarlık alanları da yer almakta olup, Likya tarzı kaya mezarları ve Roma dönemi lahitleri kazılarda ortaya çıkmıştır. Trebenna Antik Kenti'nin günümüzdeki durumu. Trebenna Antik Kenti, günümüzde henüz büyük ölçüde keşfedilmemiş ve çok fazla turist çeken bir bölge olmamakla birlikte, arkeologlar için önemli bir kazı alanı olma özelliğini taşımaktadır. Kentin yüksek dağlık alanlarda yer alması, ulaşımı zorlaştırmakta olup, bu da kentin daha az ziyaret edilmesine neden olmuştur. Ancak, arkeolojik kazılar ve keşifler ilerledikçe, Trebenna'nın tarihi ve kültürel önemi gün yüzüne çıkmaya devam etmektedir. Sonuç olarak, Trebenna Antik Kenti, Pisidya bölgesinin önemli bir antik yerleşimi olarak Roma dönemi ve Helenistik dönem kalıntılarıyla tarih severler için ilgi çekici bir bölge sunmaktadır. Tiyatro, tapınaklar, agoralar ve su yapıları gibi kalıntılar, kentin geçmişteki önemini gösterirken, bölgedeki kazıların ve araştırmaların ilerlemesiyle daha fazla bilgiye ulaşılması beklenmektedir.